Ben ne oluyorum? Ebe olacak şey ebe.
Şimdi Hamza olacak. Bir Hamza'ya verecek. Sonra açmıştık yani orada sonra diğerine veriyor. Aysu diğerine koyacağız. Ve maça başlayalım. Başla. Arkadaşlar şimdi benim peşimde. Arkadaşlar kaçıyoruz. Bak yani orada. Devrim de peşinde. O da bize doğru geliyor. Devrim de benim yanıma geldi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar geliyor. Asiye geliyor da. Arkadaşlar şimdi korkusu. Beladayız. Arkadaşlar çok korkunç. Beni görebiliyor musunuz şimdi? Karabaş köpekler burada. Şimdi köpeklerden korktuğu için kaçıyor. Dayım da yanında bak orada. Kayabaş da burada. Bakın köpek at burada çok güçlü. Buna yiyiş burada kurt burada kurtun yavrusu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kaç kaç.
Arkadaşlar abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Bakın orada.
Arkadaşlar orada. Wow diyor. Arkadaşlar Ayşe orada.
Video Video çekiyoruz.
Bizim araba değil ya. Ne videosu?
Gerçek video YouTube'a atacağız.
Burada çekmeyin kardeşim.
Arkadaşlar şimdi kaçıyoruz.
Arkadaşlar Ayşe peşimizde.
Arkadaşlar bakın burada gelip elimizi keseceğiz ama kaçtı bile. Devrimi yakalayabilir. Ayşe peşimizde. Arkadaşlar bakın burada. Ayşe peşimizde. Arkadaşlar hiçbir Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok yorulduk ve videomuz sona eriyor. Güle güle.